Hepinize merhabalar arkadaşlar. Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıflar Ahlak ve Yurttaşlık Eğitimi dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyen kişiler eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaklardır. İsterseniz ilk soruyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Bu kişi siz olmak isterseniz, sizin de kanalınıza abone olmamı isterseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. İsterseniz ilk soruya hemen bakalım. Demiş ki bize ilk soruda: ahlak bir toplumda genel olarak uyulması beklenen kurallar ve yapılması gereken görevlerin tümüdür. Buna göre bir vatandaşın hangi davranışları yapması ahlaka uygundur? İki örnek veriniz. Bunu arkadaşlar birinci olarak diyebiliriz ki trafik kurallarına uyması. Bu kesinlikle ahlak açısından bir vatandaşın uyması gereken kurallardandır. Trafik kurallarına uyması, kırmızı ışıkta durması ve arkadaşlar son olarak da bir tane de biz ekleyelim. 2 demiş ama vergisini zamanında vermesi diyebiliriz. Vergisini zamanında vermesi. İkinci sorumuza bakalım. Empati bir insanın kendisini karşısındaki insanın yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlaması anlamına gelir. Buna göre empatiye bir örnek veriniz. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Empati yani bir insanı kendisini başkasının yerine koyması. Ne diyebiliriz? Ayşe'nin beslenmesini unutan arkadaşı Zeynep'in acıkmış olabileceğini düşünerek kekini onunla paylaşması diyebiliriz. Diyelim ki Ayşe'nin beslenmesini unutan arkadaşı Zeynep'i acıkmış olarak düşünmesiyle birlikte diyelim acıkmış olabileceğini düşünerek kekini onunla paylaşması diyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Sosyal hayatı düzenleyen kurallar toplumda huzur ve güvenin sağlanması için gerekli olan ve uyulması gereken kurallardır. Din kuralları, ahlak kuralları, hukuk kuralları, görgü kuralları gibi. Bu kurallardan hangisine uymazsak cezai yaptırım ile karşılaşabiliriz. Arkadaşlar bu kurallardan hangisi bizi cezai yani suça sürükler? Kesinlikle çoğu arkadaşımız doğru bildiğine eminim. Hukuk kuralları bizi ceza ve yaptırım ile karşılaştırabilir. O yüzden bunun cevabı kesinlikle hukuk kurallarıdır.
Şöyle zaten alt şurada cevabımız bulmak dedik. Şöyle görebiliriz. Hukuk kuralları. Özgürlük kişinin başkasına zarar vermeden istediği gibi yaşayabilmesi ve düşünebilmesidir. Buna göre Ali'nin yüksek sesle müzik dinlemesi neden özgürlük olarak değerlendirilmez? Bakın bize burada zaten demiş ki başkasına zarar vermeden istediği gibi yaşayabilmesi. Burada arkadaşlar yüksek sesle müzik dinleyince başkasını rahatsız edeceği için özgürlük olarak değerlendirilmez. Düşünsenize otobüstesiniz ve karşınızdaki kişi telefonu full sesiyle müzik dinliyor. Bu tabii ki de başkasını rahatsız edeceği için özgürlük olarak değerlendirilmez. Başkasını rahatsız edeceği için diyebiliriz. Beşinci sorumuzda yurttaşlık yani vatandaşlık bir devlette yaşama ve o devlete kanuni olarak bağlı olma durumudur. Buna göre yurttaş olma sorumluluklarımızdan 3 tanesini yazınız. Buna da arkadaşlar diyebiliriz ki tabii ki de bu zaten çok uzayabilecek bir kural. Yani nasıl diyeyim size, kanunlara uymak tabii ki birinci olarak. Bir, kanunlara uymak en büyük sorumluluklarımızdandır. Vergimizi zamanında ödemek, bu ilk sorumuzda da aynı şekilde vergimizi zamanında ödemek. Askerliğimizi yapmak. Biz bunu biraz daha uzatalım. Hangi sınavda aklınıza gelirse onu yazarsınız. Ve arkadaşlar bir tane de biz ekleyelim. Seçimlerde oy kullanmak da kesinlikle vatandaşlık görevlerimizden, sorumluluklarımızdan biridir. Altıncı soru bize demiş ki toplumda düzeni sağlayan kurallara toplumsal kurallar denir. Toplumsal kurallar yazılı ve yazısız kurallar olmak üzere ikiye ayrılır. Yazılı kurallar hukuk kuralları, yazısız kurallar. Bakın bizde zaten burada yazısız kuralları soruyor. Yazısız kurallar da neymiş? Ahlak, din ve görgü kurallarıdır. Ve demiş ki yazısız kurallara bir örnek veriniz. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar ahlak kurallarına? Yalan söylemek diyebiliriz. Yalan söylememek tabii. Yani söylemek yani yanlış olaraktı. Bakın zaten burada hepsini açalım şöyle. Hatta öyle görelim. Bakın. Yalan söylememek, hastaları ziyaret etmek, büyüklere saygı göstermek, yaşlılara yer vermek gibi. Benim az önce söylediğim yalan söylemek yazısız kurallara girer mi? Girmez tabii ki de. Bu ahlak kurallarını çiğnemek olur. Bakın zaten bize burada diyor ki ahlak kurallarına uyulmayan bir toplumda ne gibi sorunlarla karşılaşabilir? Ne gibi sorunlarla karşılaşabilir? Bakın arkadaşlar yalan söyleyen bir toplumda, hırsızlık yapan bir toplumda neler görülür? Kişilerin birbirine saygısı olmaz ilk başta. Kişilerin birbirine saygısı olmaz. Haksızlıklar yaşanır.
Onun dışında arkadaşlar güven ortamı bozulur tabii ki de. Güven ortamı bozulur. İşler birbirine güvensiz olur. Suç oranı tabii ki de artar. Yani hırsızlık artar. Çünkü ahlak kurallarının uyulmazsa hırsızlık gibi şeyler olur. Suç oranı artar. Onun dışında arkadaşlar şiddet olayları yaşanır maalesef. Şiddet olayları yaşanır. Ve arkadaşlar son olarak da değil, şunu diyelim. Haklı olan değil, güçlü olan önemsenir. Haklı olan değil, güçlü olan önemsenir. Bunlar tabii ki de çok kötü sorunlardır. Ve arkadaşlar son olarak son sorumuza bakalım. Akran zorbalığı kendi yaş grubumuz içinde bireylere fiziksel, duygusal ve sosyal olarak zarar verme ve baskı kurma eylemidir. Buna göre akran zorbalığına örnekler veriniz. Arkadaşlar akran zorbalığını maalesef okullarda da görmekteyiz. Birinci olarak ne diyebiliriz? Eşyasına el koyma. Dalga geçme. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar bu dalga geçme olayı, alay etme olayı akran zorbalığına girer. Ve okullarda da bunları görürüz maalesef. Küçümseyici ifadeler kullanma. Küçümseyici ifadeler kullanma. Zorla ödev yaptırma. Ve arkadaşlar kesinlikle bu mesela başka ne diyeyim, zorla yiyecek aldırma. Size karşı arkadaşlar akran zorbalığı yapan kişilere kesinlikle boyun eğmeyin. Hakkınızı kesinlikle arayın. Onlara boyun eğerseniz sizlere aynı şeyleri daha fazla yapmaya yüz bulurlar ve kesinlikle daha fazla yaparlar. Onun için siz de kendi ağırlığınızı ortaya koyun ve kesinlikle bu insanların, akran zorbalığı yapan insanlara karşı onları sevindirmeyin. Ve arkadaşlar son olarak da diyebiliriz ki itme, şiddette başvurma diyebiliriz. Başvurma ve benzeri diyebiliriz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olabilirim. Diğer ders çalışma ve sınav videoları da kanalımızda bulunmaktadır. Onları da izleyerek diğer sınavlarınızdan da yüksek puanlar alabilirsiniz. Diğer ders çalışma videolarında görüşmek üzere.